Rıza acayip fight.
This might be
Tamam.
İlk binadan başlıyoruz. Şehri temizleye temizleye, tamam mı?
if you have a respiratory system.
Tamam. Beraber geziyoruz o zaman.
Hı. Ben en üstte çatıdayım.
Tamam.
Sen içeri gir. Buraya adamlar geldi. Ne yapıyoruz? Kavga mı ediyoruz? Gel. Gel gel. İyi gaz atıyorsun ha.
Neredesin?
Took out an enemy.
İyiyim ben. 6 mermim var sadece. Tek sıkıntım o. Tamam, mermi buldum azıcık. Bir tane raid olması lazım burada bir yerde.
Bizim bulunduğumuz yerde mi?
Şu binada. Burada burada.
Close.
Alttan girdim.
Tamam.
Üstümde ses var sanki.
Lucky us, we are already inside the ring.
Geldim.
Kırdım. Öldü tamam.
Tamam öldü öldü.
We just eliminated the whole squad. Exciting.
Tamam, temizle temizle gidiyoruz hadi. Go go go. Can basma, go go. <laughs> İyice gözü dönmüş değil mi?
Light'ın var mı?
<laughs> Çok az. Al 20'sini attım, 40 vardı.
Tamam.
8 artı 20 varmış bende. Reload bile yapmamışım, bak sana attım.
Teşekkür.
Burası lootsuz galiba.
This way.
Öyle gözüküyor ama 30 olması daha tedirgin ediyor beni.
Alabilirim öcük.
Dibs.
Fight şeyde Bloodhunt mekanında. C diyebiliriz.
Şu iple mi çıksak ya? Yok, zaten başka yolu yok. Tamam.
Kıyamam ya, aşağıda kaldı. 2060 süperim var ama öyle tırmanırsın işte. <laughs> Bunlar altımızdalar.
Dalıyor muyum?
Zipte vuruyorum.
Geliyor.
Öldü.
Reloading. Whole squad down.
Tek miymiş lan?
Tekmiş lan.
Now we can loot them.
Yazık.
Tamam, sesi duyduk dağıldık. Taktik buydu zaten. Oo, burada ne varmış?
Evo shield. Evo shield.
Aa,
Rıza başkası var.
eminsin mi?
Aha.
Neyse biz gidelim, arkamızdan sıkarsa falan sıksın yani, yapacak bir şey yok. Sıkana sıkma demem, sıkan sıktığı zaman beni kaybetmiştir. Hiç bu sözleri bilmiyorum ya.
Site var mıydı ya? Varmış. Kanka çok da öğrenmeye gerek yok ya herhalde.
Incoming care package. I love
Niye lan ileride kamyonum olursa arkasına ne yazacağım? Rıza ses var, ses gogo.
Sen çıkartıyorsun sesi.
Yok lan vallahi başka ses var.
Optics here. Close range.
Ondan var ya.
Optics here. Close range.
Sağlık lazım mıydı, atabilirim.
I need an
İki tane
Yok.
extended light mag.
varmış.
Var var. Kit lazımmış bana ya. Ben sana bir atayım, sen bana kit at varsa.
Bak.
Şehirde ses var. Godum.
Gracias.
Happy to help, friend.
Gracias Gley Gley.
Over there.
Hele ley ley ley. Neyse bu olmadı.
<laughs> Yakın bana, baya yakın.
Onu...
Baya yakın. Lan keşke buna sıkaydım ya önce. Şurada bir yerde var büyük ihtimal.
Bu binada galiba değil mi?
Aha. Ha sağda biri. Kırık o.
Kırık. Üzerine 40 vurdum. Kaçtı.
Void bastı yukarı çıktı. Benim bir altımdalar şu an. O yüzden dalıyorum. Ölme lan.
Aa!
Tamam öbürü gelecek. Sen can bas hemen. Veya shield değiştir. Aynen öbürü geliyor.
Tam cam shield basıyorum.
Tamam aldım.
Reloading.
Çok iyisin be.
Last member.
Eyvallah.
Work, team.
Şarjörünüz var mı pampalar? Varmış, güzel.
Reloading.
Bir tek şarjöre bakıyorum. Light şarjör. Yoksa uğraşacağım gidip yapmaya.
Using grapple.
Alamadım. <laughs>
Niye alıyordun ki? Ha tepedeki.
Aha.
Ben de ona gideyim bari. Gitmeyecektim ama zip atılınca
<laughs>
çanta yapacağım ya ben de.
Replicator in.
Tamam şarjör aldım ben fullüm ya. Sabaha kadar çatışırım. Heaven var mı biraz? Ecük bir meblağ miktar.
180 tane var.
Ha azmış sende tamam. Gogo.
Bir de şey Spitfire kullanıyorum biliyor musun?
He tamam. O zaman godum içeri doğru.
Bunlardan birinde vardı sanki Ahmet ya yalnız.
Boş ver ya, şeyim full. Speed'im full. Speed diyorum ya. 301'im full.
O Bloodhound kapının arkasında busmuş. Ölme ölme dedin ya sen bana.
Ha.
Yalnız.
Busmuş mu? <laughs>
He, tırstım ya.
İyi de hiç ses yok. Fight var şu an. Lakin ben bir şey duymuyorum.
Ben de duymuyorum. Fight mı var?
Yani birileri bayılıyor ya sağ üstte.
Keep eyes on the new kill leader.
Ha.
Where are you my friend? Dalıyorum ya.
Let's go this way.
Arkandayım.
Helalsin be. Hah, duyulmaya başladı yavaştan. Duyuyorsun değil mi? Şehrin daha uçlarına doğru sanki.
Oha.
Ne oldu? Bir şey geçti değil mi böyle?
T New Jersey'den şuradan kurşun geldi. Zaten oraya bir smoke atılmış.
<laughs>
Might be something good this way.
Tepemizde şey raylarda adamlar var.
Gördüm.
O kırık. Öbürü de ecuk yedi ama.
Benden de bir 37 de.
Sen oyala, safe'te ol. Ben arkalayacağım bunları. Yani cover'ın olsun, cover'dan sık ben.
Wow.
Bakacağım arkadaşların icabına.
Red de kırıldı galiba. Diğeri de kırıldı. Of.
Arkamızdan başka squad. Ulan niye bize hep ya?
Şu anda
Giving my shields a recharge.
Dışarıdan gelen başka bir squad var, bana sıktı. Aynen şu duvara bak. Ha, onu iyi kurdun oraya ya. Ben buna dalarım Rıza. Çok gıcık oldum çünkü.
dal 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 dal. Yandım ben biraz.
Tepede tepede yukarıda. Hiç vuramıyorum Rıza, rahat ol. Tamam bu indi. Diğeri nerede bilmiyorum.
Armor basıyorum. Arkadan bası sıkıyordu. Şu tarafta.
Tamam. Ulan öbür squad da sıkıyor şu an. Rıza her şey geliyor buraya la şu an. Az geri gel, bana doğru gel.
Yanıyor. Yanıyor.
Tamam tamam.
Of fena yanıyor hem de. Düştü öldü.
Helal. Komple mi öldü?
Hmm.
Biz oraya çıkarsam mı, zipi kullanmasam mı şimdi?
Bunun arkada
Shields.
Geliyor, diğer squad geliyor. Ray geliyor. Manifoltiko. Tam bu indi, bir de arkamda.
Friends. Enemy taken.
Dal ona dal.
kırdım. Çok az. Çok az Ahmet.
Tamam aldım aldım aldım.
Mükemmelsin.
Hemen bir şunu basayım, bir termite öleceğim yoksa.
Tamam.
I got you, friend.
Herkes niye bize ya?
Armor çekseydim.
Bunu bırakmak istemiyorum ya, dursun şimdilik.
Giving my shields a recharge.
Kırmızı ya. Ha sen
Bu daha iyi ya ondan. Baksana hemen fullsün.
tamam görmedim evet.
O raydakiler biraz daha erken rushlasa yalnız şansımız yoktu.
Aa, İşaretlediğim yeri gördün değil mi?
Gördüm gördüm. Biraz light almam lazım ama.
Burayı birazcık terk etmemiz gerekiyor.
Rıza al bunlar var bak.
Here. Close range.
Ay.
Go. Şimdi şu tepeyi zipleyeceğim. Adamlar sana tepeden sıkmadı değil mi?
O şeyde şu alt tarafından.
Tamam o zaman hemen ziple gidelim gel.
The ring's close. 10 seconds.
Şu aşağıda bir fight var.
Hostile over there.
Tepeden bakabiliriz onlara.
Bu tepede birileri olabilir ama.
Arkalanabiliriz de.
Bunlar buradan her türlü gelecek. Şu zipten falan. Aynen zipten gelecekler. Zip'e biraz bakalım. Sonra içeri koşalım olmadı. Şöyle gideceğiz.
Lan geliyor.
Something good.
Geliyor sağdan. Bak.
Incoming care.
Onu gördüm. Niye zip'e gelmiyor? Bir anda sıkıyorum ama.
Girelim. Girelim. Dayak yemeyelim.
Tamam dur dur, biri daha olması lazım orada.
Gel gel dayak yemeyelim.
Tamam hemen. Balonla uçacak onlar da. İçeri hemen geliyorum.
Burada adam.
Ölme. Geldim.
Dibi. Kırdım. Öldü.
Helal öldü o.
Tamam.
Tamam. Atayım mı sağlık? Çok var.
Var var.
Tamam bunlar şimdi nereye uçacak o önemli. Görmüyorum hiçbir şey.
Sen neredesin? Ayrılmayalım.
Burada.
Let's go this way.
Son iki squad var.
Sonic Squad mı?
Bomba aldım.
Zip de tepeye geldiler.
Tepede. Yanıyor. Of.
Benden de biraz yedi.
Fena yanıyor.
Güzel. Ben ama sel basmam lazım. Yoksa rushlayamayacaktim.
Kırdım.
Ha bunlar kalmış sadece.
Bize atladı. Kırdım.
Ben Sonic Squad diye dalga geçerken cümleyi anlamadım ya lan.
<laughs> Sen ne anladın?
<laughs> Sonic Squad diyorum. Sonic.
Ha. Şey bu arada ikisini de kırdım ben. Birisi bayağı gitti.
Biliyorum biliyorum. Tamam biz içeride olalım, onlar her türlü gelecek. Şuradan bir mermi bakayım hatta.
İp kullanacaklar.
Ne yapacaklar?
İp.
Kullansınlar.
İple çıkarlar oradan çıkarlarsa.
O bir de sniper var yalnız.
O sniper'lıyı biraz önce bir erittim bir erittim.
Ha öbürü de kaostik mi?
O niye doğdu orası?
Less than 1 minute.
Şunu bir tutabileceğim pampa.
Throwing Arc Star.
Çok iyi gitti. Öteki taraftan indi.
Yemediler. Ha aşağı mı atladılar?
İp.
Ha atlamışlar aşağıya.
Şurada bak.
Benim heavy'm bitti.
Al.
Sende var mı?
Yani 30-84 var. Bir squat var nasıl olsa. Light'ım da var. Yeter ya.
Tamam.
Rica ederim canım. Ne demek. Kit var lazımsa. Ulan bir Kraber çıksa ne güzel olur ya. Çıkmadı.
Diğerini de şeyle çıkartmış büyük ihtimalle. Aha burada.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kırdım.
Nerede? Ben de görmüyorum.
Şurada bak.
O şeyin arkasında mı yani? Nereye sıktığını hiç anlamıyorum oğlum.
Oğlum bunlar sola nasıl geçti?
O orada ne işi var lan? Adam şurada.
Abi.
Sen burada kime sıkıyorsun oğlum? Gayipten adam mı <laughs> görüyorsun?
Şurada, şurada.
Ha gördüm, tamam şimdi gördüm. Ya he, ulti attım.
Bir şey diyeceğim.
Işınlanıyor mu diyorsun? <laughs> Şu kayaya gelsene.
Evet. Bunu ben yine kırdım.
Buraya gel. Burası çok iyi. Ölüyorsun ölüyorsun. Alan dışısın. Helal.
Birini indirdim.
Tamam go o zaman. Jump pad'in falan varsa gel alalım şunları ya, yeter. Yukarıda. Kırık.
Kırıldı.
Ölmek üzere.
Aa!
<laughs>
Gıcık oldum.
Adam havada kaldı. Helal. Oğlum niye herkes bize saldırdı lan?
Gıcık oldum ya.
Niye herkes bize saldırdı?
Allah Allah.
Kusura bakmayın çocuklar, yani size çok sinirlenmedik ama herkes bize saldırınca biraz sizden çıkarmış gibi olduk.
Evet, beni özellikle şu son hareketim. <chuckles>
<laughs> Oo.
Wow.
2060 süper vurmuş. <laughs>